Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Başörtü düşmanı dersek kızar mısınız? Abdüllatif Şener, Mehmet Bekaroğlu, Cihangir İslam, İlhan Kesici ve C H P listesindeki diğer inançlı insanlar. Meral Akşener, Erhan Usta, Eşref Fakıbaba, Kürşad Zorlu ve İyi Parti listesindeki kendisini her fırsatta ülkücü ve milliyetçi olarak takdim eden, başörtü özgürlüğünü istediklerini iddia eden isimler. Ne oldu? Başörtüyle ilgili anayasal güvence getirecek olan değişiklik teklifine H D P en baştan restini çekti. Onların esas derdi eşcinselliğin meşrulaştırılmasının önünün tıkanması. Döneklik olsun, eşcinsellik olsun, erkek erkeğe, kadın kadına evlenilsin istiyorlar. Başörtüye anayasal güvence getiren değişiklik teklifinin ikinci maddesindeki eşcinselliğin önünü kapatacak teklife karşı çıktıkları için bunu açıkça söyleyemiyorlar ama başörtü teklifini anlatmak için randevu isteyen AK Parti ile görüşmediler. Şimdi de komisyona katılmadılar. Cehennemin dibine kadar yolları var. Mazlumiyet üzerinden, haksızlıklar üzerinden, adaletsizlik üzerinden dem vurup şimdi o mazlumiyetlerin bir bölümünün ortadan kökten kaldırılması istendiğinde görüşmeye bile yokuz diyen ilkesizler, ister başlarına örtü takan Hüda Kaya olsun, ister Mazlumder'in eski yıllarda başkanlığını yapmış Ömer Faruk Gergerlioğlu olsun, isterse Diyarbakır eski müftüsü Nimetullah Erdoğmuş olsun. H D P'nin bu tavrına sessiz kalan tüm isimlere söylüyorum. İlkesizsiniz, yalancısınız. P K K'ya bile haksızlıklar sebebiyle diye başlayan cümlelerle meşruiyetler oluşturmaya kalkışanlar, masum askerin, polisin şehit edilmesine mazeretler üretmeye kalkışan vicdansızlar, parti politikası adı altında başörtüyü anayasal güvenceye kavuşturulmasına hayır diyeceklerinin ilk işaretini randevu yok diyerek verdiler. İkinci işaretini de komisyona katılmayarak vermiş oldular. Hadi bakalım, görev şimdi yüzde doksan dokuzu başörtü, eşarp, kısacası örtü takan Kürt kadınlara düşüyor. Bu ilkesizlere seçimde hadlerini bildirsinler. Ateistler bizim başörtümüze güvenceye hayır diyorlarsa bizden onlara oy yok desinler. Bakalım Kürt seçmenin tokadı, kendisi Kürt bile olmayan H D P'li üç tane ateist yöneticinin yüzüne nasıl yapışıyor görelim. H D P'ye itirazım var ama başörtünün rantını yemeye kalkan C H P de aynı çıkmaz sokakta. Neymiş? Teklifte dini inancı sebebiyle ifadesi olmamalıymış. Buradan AK Partili yetkililere çağrı yapıyorum. Şu ilkesizlere hodri meydan deyiniz. Kıyafet serbestliğini güvence altına alacak şekilde ama onların isteğine uygun olarak dini inancı sebebiyle ifadesini çıkararak konunun anayasal güvenceye kavuşturulmasına imkan tanıyın. Eminim yine hayır diyecekler. Çünkü bunların kafalarının arkasında başörtü yasağının sürmesi var, yeniden hortlatılması var. Biz iktidara bir gelelim, göreceksiniz o başörtülüleri nasıl kovalayacağız. Zihniyeti C H P'de hala hakim.
AK Parti C H P'nin teklifini kabul eder etmez. C H P'de azıcık samimiyet olsaydı ki bu söyleyeceklerim İyi Parti'nin çakma milliyetçileri, ülkücüleri için de geçerli. Minnacık bir ilke kaygıları olsaydı bugüne kadar hemen her anayasa değişikliğinde, her kanun değişikliğinde iktidar bir öneri getirir. Biz bir farklı öneri getiririz. Bunların hemen hiçbirisinde bizim önergemiz kabul edilmediği için komisyondaki görüşmelerden çekildiğimiz olmamıştır. Şimdi kızgınlığımız, derdimiz, sıkıntımız ne ki karşı önerimiz kabul edilmedi diye komisyondan çekiliyoruz demeleri gerekirdi. Devam etmeleri gerekirdi. Önerimiz kabul edilmediyse meclise gelir, genel kurulda yeniden aynı öneriyi yapar, kabul edilmesini bekleriz. Önerimiz kabul görmezse yine değişikliğe evet oyu veririz. Ama üç ay sonra seçimlerde iktidara gelir gelmez Cumhur İttifakı'nın çıkardığı anayasa değişikliğindeki dini inancı sebebiyle ifadesini de içeren başörtüye güvence getiren düzenlemeyi bizim şimdiki önerimizdeki gibi yine başörtüye anayasal güvence sağlayacak ama dini inancı ifadesi olmayacak şekilde yeniden mecliste kabul ettiririz. Öyle ya, bugün anayasa değiştirilince beş yıl o maddeye bir daha dokunulamaz, on yıl dokunulamaz, yirmi yıl dokunulamaz diye bir yasak mı var? Ama içten içten başörtü düşmanıysanız, başörtüye aslında karşıysanız, seçimlerde halktan yiyeceğiniz tokadı düşünüp başörtüye özgürlük istiyoruz ama diye başlayan cümlelerle yan çizmeye çalışıyorsanız böyle mazeretler üretirsiniz. AK Parti grubuna da işi zamana yaydırmamak için önerimi yapıyorum. C H P artı İyi Parti'ye de önerimi yapıyorum. Dürüst şekilde amaç bağcıyı dövmek değil, üzüm yemekse çözümden yana olsunlar. Ama görüyoruz işte, dün İyi Parti adına Erhan Usta açıklama yapıyor. Sanki İyi Parti bu dini inanç meselesine takılmış gibi veya dini inanç cümlesinin orada geçmesinden rahatsız olduğumuzu ifade ediyorlar. Bizim önergemiz çerçevesinde bir değişiklik yapılmaması durumunda biz hiçbir şekilde genel kurulda bununla ilgili olumlu oy kullanmayacağız. Yani ne yapacaksınız Erhan Usta? Ahmet Davutoğlu'nun ahlaksızca ortaya attığı dört yüz milletvekili başörtüyle ilgili anayasal güvence sağlanmasına yönelik teklife evet dese bile toplumu birbirine düşürmek için Tayyip Erdoğan değişikliği referanduma götürecek fitnesinin aslında nerelere kadar uzandığını gösterircesine Cumhur İttifakı ve buna ilaveten Saadet Partisi'nin tek milletvekili Abdülkadir Karaduman'ın toplam oyu üç yüz altmışı bile sağlayamadığı için başörtüye anayasal güvence sağlama amaçlı teklif reddedilecek. Dikkat buyurun, dört yüz milletvekili evet diyecek, buna rağmen Erdoğan referanduma götürecek sahtekarlığını boş verin. üç yüz altmış milletvekili evet demezse referanduma götürülme ihtimali bile ortadan kalkacak. C H P artı İyi Parti artı H D P genel kurulda evet demezlerse başörtüye anayasal güvence sağlayacak değişiklik reddedilmiş olacak. Yani yedi yaşından beri beş vakit namaz kılıyorum diyen Meral Akşener'in partisi başörtüye anayasal güvence verilmesin oyu kullanmış olacak. Medeni Bilgiler kitabını okullarda zorunlu olarak okutacağız diyen Meral Hanım mı? Beş vakit namaz kılan Meral Hanım mı? Meral Hanım hangisinde samimi ortaya çıkmış olacak? Şunu da hatırlatalım. C H P artı İyi Parti artı H D P başörtüye hayır dedikleri için bu anayasa değişikliği yapılamazsa sandıklar patlar. Cumhur İttifakı dört yüz milletvekiliyle gelir ve o değişiklik yapılır. Ben hatırlatayım, sonra demesinler biz bu haltı niye işledik. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.